Eyüp aleyhisselamın mal mülk zenginliği, evlatları ve nail olduğu bütün nimetler imtihan olarak birer birer elinden alındı. Ardından ağır bir hastalığa yakalandı. Ancak Hakk'a tevekkül ve teslimiyetiyle bedenine, malına ve evladına gelen musibetlere karşı büyük bir sabır göstererek ilahi takdire razı oldu. Onun dillere destan olan sabır ve teslimiyeti bir ibret numunesi olarak insanlık tarihine geçti. Başına gelen her türlü musibet imtihanına melun şeytan sebep kılmıştı. Ondaki fazileti hazmedemeyen iblis, insan kılığına girerek halk arasında
Bu kadar nimet ve bolluk içinde kulluk yapmak kolaydır. Eyüp'ü bir de darlık ve bela anında görmeli.
diyor ve devamlı olarak onun itibarını zedelemek istiyordu. Bunun üzerine Allahu Teala da Eyüp aleyhisselamın kendisine olan tevekkül ve teslimiyetini test etmek için bu sevgili peygamberine çeşitli musibetler verdi. Cenab-ı Hak Eyüp aleyhisselamı imtihan edince ilk olarak mallarını elinden aldı. Bir sel ile koyunlarını, bir rüzgar ile de ekinlerini mahvetti. Şeytan çoban kılığına girerek hemen Hazreti Eyüp'e koştu. Eline geçen fırsatı değerlendirecekti. Ağlaya ağlaya olup biteni ona haber verdi.
Ey Eyüp! Büyük bir felaket oldu. Allahu Teala senin bütün mal ve mülkünü telef etti.
Dedi. Hazreti Eyüp bu haber karşısında telaşlanmadan büyük bir tevekkül ve sükunet içerisinde Rabbine hamd etti. İnsan kılığına girmiş bulunan şeytana, mal ve mülkü bana Rabbim vermişti. Şimdi de aldı. Yegane sahip O'dur. Dilerse verir, dilerse alır, dedi. Bu söz ve tavırlar şeytanı perişan etmeye yetmişti. Daha sonra ise Eyüp aleyhisselamın küçük çocukları bir zelzeleyle vefat etti. Şeytan bu sefer de feryadı figan ederek Hazreti Eyüp'ün yanına geldi. Onu isyan ettirmek için gözlerinden seller gibi yaşlar döküp
Ey Eyüp! Allah Teala evini bir zelzeleyle yıktı. Bütün çocuklarını elinden aldı. Onların canhıraş feryatları dayanılacak gibi değildi. Sen hala duruyor musun?
dedi. Ve hadiseyi o kadar acıklı bir şekilde nakletti ki Hazreti Eyüp'ün gözlerinden yaş geldi. Ancak bu imtihan karşısında da büyük bir sabır göstererek ilahi tecelliye rıza gösterdi. Maksadına yine nail olamayan şeytan öfkeden kudurdu. Yine bir şeyler demek üzereydi ki Hazreti Eyüp, "Ey melun, sen iblissin ve beni Rabbime karşı isyana teşvik etmek istiyorsun. Bilesin ki evlatlarım birer emanetti. Sahibi geri aldı. Veren o, alan o. Niçin incineyim? Ben her ahvalde Rabbime hamd eden bir kulum.
Dedi. Allahü Teala Eyüp aleyhisselama son olarak Kur'an-ı Kerim'de ismi belirtilmeyen bir hastalık verdi. Hastalığı o derece arttı ki hiç kimse yanına uğramaz oldu. Yalnız şefkat timsali hanımı Rahime Hatun eşsiz bir sadakat ve vefa örneği sergileyerek onun hizmetine devam etti. El işi yaparak geçimi sağlamaya çalıştı. Her türlü hizmeti severek yaptı. Eyüp aleyhisselam bu hastalığında da halinden şikayetçi olmadı. Rabbine sığınarak sabretti. Hamdü senasına devam etti. Hastalık ve yorgunluğunu şeytana bağladı. Bu hal ayet-i kerimede şöyle bildirilmektedir. Resulüm, kulumuz Eyüp'ü de an. O Rabbine doğrusu şeytan bana bir yorgunluk ve eziyet verdi diye seslenmişti. Çünkü şeytan Eyüp aleyhisselamın güzel haline haset edip kendisine musallat olmak istemişti. Fakat Eyüp aleyhisselam her şeyin Allah'tan olduğunu biliyordu. Eyüp aleyhisselamı şükür, hamd ve rıza halinden uzaklaştırma hususunda bütün çabaları boşa giden şeytan bu defa şehir halkına vesvese vermeye başladı.
Aman Rahime ile görüşüp kendisine yardımcı olmayın. Yoksa Eyüp'ün hastalığı size de geçer. Derhal onu bu şehirden kovun.
Dedi. Şehir halkı da bu fesada meylederek Rahime'ye
Eyüp'le beraber burayı terk edin, yoksa sizi taşlayarak öldürürüz.
diye tehdit ettiler. Rahime Hatun çaresiz kalarak Hazreti Eyüp'ü sırtına aldı ve oradan ayrıldı. Şehir dışında bir yere dindi. Eyüp aleyhisselamın altına kumlar yayıp başına taştan yastık koydu. Sonra da küçük bir kulübe yaptı ve hizmetine sadakatle devam etti. Zevcesi Rahime Hatun geçimlerini temin etmek için şehirdeki hanımlara iplik bükmekteydi. Bir ara efendisine, sen bir peygambersin, Allahü Teala'dan sıhhat ve afiyet istesen de bu dertleri senden alsa deyince Eyüp aleyhisselam, sıhhat ve afiyetle geçen günlerimiz ne kadardı diye sordu. Rahime Hatun, 80 yıldı dedi. Bunun üzerine Hazreti Eyüp, ey Rahime, şiddet ve bela zamanı sıhhat ve safa süresi kadar olmadan Cenab-ı Mevla'ya şikayet etmekten haya ederim. Allahü Teala bizlere nimetler verirken razı oluyoruz da ondan gelen belalara niçin sabretmeyelim dedi. Hazreti Eyüp'ün bu tahammül ötesi sabrı ayet-i kerimede methedildiği gibi hadise-i şerifte de anlatılmıştı. Hazreti Eyüp insanların en halimi, en sabırlısı ve en çok öfkesini yeneniydi. Eyüp aleyhisselama vesvese veremeyen şeytan bu sefer hanımı Rahime Hatun'a musallat oldu. İkide bir onun önüne çıkıyor ve aklını çelmeye çalışıyordu. Rahime Hatun da bunları Hazreti Eyüp'e naklediyordu. Eyüp aleyhisselam ise hanımına, ey hanım, o senin yoluna çıkan iblistir. Dikkatli ol, seni vesveseyle benden ayırmak istiyor diyerek ikazda bulundu.
Rahime Hatun, Yusuf aleyhisselamın torunlarındandı. Kendisinde Ceddi Yusuf'un güzelliğinden bir akis vardı. Civarında ondan daha güzeli yoktu. Bunun için şeytan bir gün onun karşısına yakışıklı bir kişi suretinde çıktı.
Senden daha güzel birini görmedim. Ben şu yakın köydenim. Servetimin de haddi hesabı yoktur.
Dedi. Rahime Hatun Rabbine sığınarak, ben hasta olan Eyüp peygamberin hanımıyım. Ona hizmet etmekteyim ve ben o şerefli peygamberden başkasına asla meyletmem dedi ve yürüyüp gitti.
<laughs> Beni dinlemek istemiyor musun? Ama bu isteği gözlerinin derinliklerinde görebiliyorum. O seçilmiş bilgenin adı Eyyup'tur. Eyyup peygamber. <laughs> Felektekilerin adını sürekli tekrar edip durduklarını söylesem inanır mısın?
Benim Rabbim beni benden daha iyi bilir. Ben kendimi insanların en iyisi değil, en günahkârı bilirim.
En günahkarı mı? <laughs> Muhteşem, muhteşem bir tevazu. Arştaki melekler topluluğunda seni öven neşideler okunuyor. Melekler seni öven kasideler çığırıyor. Ama sen kendini en günahkarlardan kabul ediyorsun. Ne mutlu mütevazılara.
Buldukları her gedikten içeri sızmak isteyen fırsatçıların vay haline.
Fırsat kollamak mı? Ne fırsatı? Bu kötümserlik niye?
Sustum bakıyorum. Ne çabuk pes ettin.
Sen inanmazken susmaktan başka çare var mı?
Sen efsunlu nefesinin kıymetini bil.
Sadıkane sözlerime efsun dedikten sonra ne konuşayım?
Pekala ben söyleyeyim.
Neyi?
Senin getirdiğin haberi.
Nereden biliyorsun?
Ben seni çok iyi tanıyorum. Senin nüfuz etmek için hangi yolları kullandığını çok iyi bilirim.
Eğer doğru söyleyenlerden sen söyle.
Pekala. Onlar Huran, Şam ve Besniye yörelerinde Eyüp gibisi yok. Öyle demediler mi sana?
Evet, dediler.
Onlar sana zühd ve takva, fedakarlık ve infakta Eyyub'un zamanın en önde gelenlerinden olduğunu söylemediler mi?
Doğru ve yoksulların ellerinden tuttuğunu ve...
Ve aynı zamanda mazlumun hakkını zalimden alır. Bunları söylediler sana, öyle değil mi?
Evet, bunlar ve daha başka bir sürü takdir ve övgü dolu sözler.
Sen niçin bunları bana anlatmaya kalkıyorsun?
Niçin mi?
Hı?
Şunun için tabii.